Merhaba arkadaşlar. Şu an dünyanın en büyük eğitim fuarlarının bir tanesindeyim. Bu eğitim fuarında dünyanın en büyük firmaları, eğitim firmaları gelip yapay zekanın eğitime nasıl uyarlanabileceğiyle ilgili hem seminerler verdiler hem de ürünler tanıttılar. Aynı zamanda robot teknolojileri, robot eğitimiyle ilgili bilgiler sunuldu bu fuarda ve ürünler tanıtıldı. Bu benim bu fuarda ikinci günüm. İki gündür geziyorum ben bu fuarı. Seminerlere katılıyorum. Firmalarla görüşüyorum. Ürünleri öğrenmeye, programları tanımaya çalışıyorum. Bu iki gün içerisinde bu fuara maalesef ve maalesef, maalesef demek istiyorum. Maalesef hiçbir Türk lisesini grubunu ben bu fuarda göremedim. Yani Instagram'dan Türk liselerini İngiltere'ye gezi yaptıklarını ben gördüm. London Eye'a gidiyorlar. Ben saatini ziyaret ediyorlar. Buckingham Palace'ı ziyaret ediyorlar. Çok güzel. Londra'da bunlar ikonlar zaten. Bunları ziyaret etmek lazım. Ama eğitim fuarları ya da fuarlar, özellikle bu tip fuarlar eğitimin bir parçası, eğitim yani olmazsa olmazı. Yani bizler eğer bu Türk öğrencilerini bu fuarlara getirmezsek, bu uluslararası insanlarla, uluslararası projelerle, uluslararası yapılan çalışmalarla tanıştırmazsak biz bu öğrencilerimizin ufkunu nasıl geliştireceğiz? Yani buradaki ben saati bizim Türk öğrencilerinin ufkunu geliştirmez ki. Ya da London Eye, yani dönme dolap, bildiğimiz dönme dolabın büyütülmüş hali. Yani ona binmek o öğrencinin zihin dünyasında ne katabilecek yani? Yani buradan hem eğitimcilere hem idarecilere seslenmek istiyorum. Lütfen İngiltere gezilerinizi düzenlerken, İngiltere'ye gezi düzenlerken muhakkak ve muhakkak buradaki uluslararası fuarları da bu gezilerinizin içerisine dahil edin. Ki çocukların zihin dünyaları, bilgi dünyaları, kültürleri gelişsin. Aksi halde yani Dönme dolap dönüp dönme dolabı binerek <laughs> Türkiye'ye dönecekler. Yani bunu lütfen hedeflemeyin. Ya da bakın İngiltere'de çok büyük üniversiteler var. King's College var, UCL var, London of Economics var. Ben bakıyorum hiçbir Türk lisesi bu okullara gitmiyor. Bu üniversitelerle ziyaret etmiyor. Buradaki bölüm başkanlarıyla, buradaki laboratuvar imkanlarıyla nedir, ne değildir ya da oranın kayıt kabul şartları nedir araştırmıyorlar. Yani üniversitelerin önünden bile geçmiyorlar ya da geçiyorlar, bilemiyorum. Yani lütfen buradan hem eğitimcilere hem idarecilere hem de velilere sesleniyorum. Yani çocuklarınızı İngiltere'ye gönderirken bu gezilerin bir eğitim amacı olması lazım. Yani fuar, yani bu eğitim fuarları, teknoloji fuarları artı üniversite gezileri, üniversitedeki programlar, bu gezileri de muhakkak talep edin ve bunun takipçisi olun. Eğer bu konuda eğer herhangi bir yardım bizlerden yardım talep ederseniz bizler Knighton eğitim olarak, Knighton Education olarak sizlere bu konuda her türlü yardımı yapmaya hazırız. Buradaki üniversite gezileri, bölüm gezileri, bu tip fuarlara katılma, bu tip fuarlara öğrencilerin katılmaları ya da bu tip fuarlarda öğrencilerin yapmış olduğu projelerin sergilenmesi. Yani öğrencilerimiz Türkiye'de çok güzel projeler yapıyordur. Robot teknolojileri geliştiriyordur. Çok güzel dereceler elde ediyordur. Gelin sizi bu fuarlarda öğrencilerinizin ürünlerini bütün dünyaya sergileme imkanı sunalım. Biz size bu konularda her zaman destek olmaya hazırız. Hepinize sevgiler ve saygılar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.